Kanal D ana habere. Şimdi ilk haberimizi sunuyorum. Bugün günlerden pazartesi 2013 Temmuz Ramazan aylarındayız. İlk haberimiz Karadeniz'de nenelerle bir sohbete gittik daha Trabzon'a sizin için. Hemen geliyor, izleyiniz.
Selamün aleyküm uşağım. Selamün aleyküm. Burada benimle konuşacak kimse yok mu? Aa uşağım, selamün aleyküm uşağım.
Aleykümselam neneciğim, aleykümselam.
Efendim?
Aleykümselam neneciğim, aleykümselam.
Ben de İstanbul'u seviyorum. Ben de aferin. Trabzon iyi şehirdir. Gel gel. Sen de mi Trabzonlusun? Aferin sana.
Yok nene yok.
Uşağım benim. Ne dersin?
Ben Zonguldak, Zonguldak. Zonguldak nene, oradanım, oradanım.
Zonguldaklı mısın sen?
Evet, evet, oy vay benim başım.
Oy vay benim başıma. Teyzesi. Oy anan kurban olsun sana. <laughs> Oy yerim seni. <laughs> Sana kurban. Oy.
Teyze size bir şey söyleyeceğim. Bu fındıklar nasıl?
Evet uşağım. Ya Trabzon'un fındığı şimdi iyidir. Trabzon'un fındığı çok iyidir uşağım.
Ay iyi.
Daha geçen fındıklar başlıyor işte. Yakın zamanlarda o yol kenarlarında satıyoruz.
Oruç tutar mısın?
Tutayırım tutayırım.
Uyuşum. Neneciğim.
Ha ne dersin?
Ha araya bir şey söyleyeceğim. Ha orada uşaklar fasulyeleri kıraylar.
Ha, söyle bakayım. Ay! Höz! Çık bakayım bahçeden. Çık bakayım. Götüne vurduğumun uşağı. Çık bakayım oradan. Ağzını kırdımına. Onlar şey bizim mahallenin uşaklarıdır uşağım.
Evet.
Sen de oruç nasıl gidiyor?
İyi gidiyor valla.
Ha ne ha orada bir delik var orada yukarıda.
Neneciğim.
Ha nedir ya?
Neneciğim size kameraya veriyoruz haberlere.
Haberlerim. Oo bana niye demedim, ben böyle hazırlanırdım ya. O zaman bekle bir poz vereyim.
Olsun neneciğim. Tamam neneciğim. Hadi neneciğimi uğurluyoruz.
Evet.
Ali Birant'a dönüyoruz. Ali Birant. Şimdi sıra ikinci haberimizde. Suriye'de olaylar çok oluyor. Sınırlarda Suriye-Türkiye sınırlarındaki görüntüleri göstereceğim size. Tamam, çekim. Suriye'deki develer.
Daha ne bu kadar Meganizka vega regano makanika stapak makanika rogamagis nagani pang emari egoni fang bang garimai banga niaho niaho paka kuka tak tuk tak tuk ateş etmek biz bilmiyoruz Türkçe etmek.
Tamam ya, ne var ya?
Gel buradan uşağa.
Suriye,
Suriye.
oh my God, Turkish, Turkish.
Bakma. Yerine geç.
Evet, Suriye, Karadeniz, Türkiye'si gelince Karadeniz ya, Bismillah, Bismillah.
Yerine geç. Ha yerine geç.
Karadeniz, Karadeniz, Türkiye, Türkiye, Suriye, Karadeniz üst görüntüler.
Yerine geç. Yerine. Yerine geç. Yerine geç. Suriye.
Suriye, Karadeniz'de bir teyze gelirse. Evet. Allahu Ekber.
Ha orada niye böyle ateş ediyorlar? Uşağım.
Hey, hadi ready,
Hey.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Amin amin uşağım. Amin uşağım. Ha orada niye kavga ediyorlar uşağım?
Nuri Yamaladi, it,
Anama küfür etme, anama adam gibi dur. Uşağım akıllı dur.
Spo.
Spa mı? Bende spa çok var. Getiririm. Karadeniz'e gel Trabzon'a.
Oh my God, this get on me. No, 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 come on, come on, come on.
Ha. Yavrun uşağı ağzını kırdırtma bana. Ağzını abi ettirtme.
Hello, sit down, sit down.
Yavrun uşağı.
Never money, Audi, red.
Yavrun uşağı kaç git ağzına indiririm bir tane. Yavrun uşağı.
Evet, tamam. Mehmet Ali Birand'a bağlıyoruz. Evet, Ali Birant. Şimdiki haberleri göstereceğiz size. Karadeniz'de Ramazan tutan nenelerin zorluğu görüyoruz, çilelerini. Evet, nineler fındık toplamaktan oruç tutamıyorlar mı soralım.
Uşağım benim harda fındığı çek. Çek o dalı aşağı. Vur aşağı o dalı.
Neneciğim, ha, kolay gelsin, kolay.
Sağ ol uşağım. Nasılsın sen?
İyiyim vallahi, bizden sorması.
Uşağım nereden geldin sen buraya yine?
Ben İstanbul'dan geliyorum.
Ha.
Misafiriniz olacağım.
Ha, aferin uşağım. Gel gel fındık toplayalım ye.
Yes, yes.
Oruçlu musun sen?
Oruçluyum teyze. Siz oruçlu musunuz?
Uşağım tutmaya çalışıyorum. Zaten şurada 120 yaşındayım. Götüm tutmaya, bacaklarım tutmaya, belim ağrıyor, bıyıklarım çıktı, saçımı kesemiyorum, gözlerim görmeyi, kulağım duymayı.
Evet teyze.
Çok derdim var yani uşağım, kocacığım.
Oruç tutamazsın yani.
Yok uşağım arada sırada tutayım ama bugün tutayım uşağım.
Evet, evet, evet.
Ama geçiniyoruz öyle bir şeylerle uşağım. Biz sizin gibi zenginlik görmedik uşağım. Hiç şey etmeyin.
Yok teyzeciğim.
Biz şey yaparız ha, tavuğu alırız, tavuk doğurmuyor diye. Siz beklersiniz gidip marketten BİM'den hazıra tavuk alaysınız. Biz alırız tavuğu, sıkarız kafasına pat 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 yumurtlar.
Teyze.
Onu bir golüye koyarız, onu öyle yiyiriz.
Neneciğim ne yapıyorsun?
Evet uşağım. Uşağım buralarda şimdi fındık toplayırız. Fındık zamanı geldi, Ramazan'a denk geldi. Yani milletin çilesi çok, yani anlatamayırım size. Tabii yani Japonlar değil bir tek Karadenizler de yaptı öyle fındık makinesi kurtardı bizi uşağım.
Uy.
Uşağım yani hep Japonlar, Japonlar, çekik gözlü askerler uşağım. Onlar Japon çekik gözlü asker uşağım.
Evet tamam nene.
Uşağım benim.